ID Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün 2D serimizde zıplama ve double zıplama, yani jump ve double jump olaylarını göstereceğiz. Öncelikle biz burada bir tane normal bir tane platform kurduk ve zıplayamıyor. Yürüyebiliyor sadece ve düşüyor. Şimdi biz buna jump ve double jump ekleyeceğiz. Öncelikle ve küpümüzün içine bir tane create empty oluşturalım. Platform check diyorum ve bunu da alıyorum ve en aşağıya indiriyorum. Yani küp, ben bunları platform yaptım. Buradan layer'dan add layer'dan bir tane platform diye layer oluşturacağım ben şimdi. Bunların layer'da da geldim, platform yaptım. Evet, şimdi geldik kod tarafına. Gördüğünüz gibi böyle basit bir hareket scriptimiz var. Şimdi bir tane bool türünde private bool platform fixed update'in içine geliyorum ve bu platformu da 2D overlap circle, physics 2D overlap circle'a eşitliyorum bunu. Gördüğünüz gibi bu bizden bir tane vektör 2 türünde bir tane point istiyor, radius istiyor, bir de layer mask istiyor. Şimdi bunları ayarlayalım. Serize field, transform, o platform çekip buraya atacağız. Bir de public türünde layer mask, bunu da formata yazdık şimdi. Geldik şimdi overlap circle'ın içine platform check, dot position, bunun position'ını al dedik. Sonra radius'u kendi karakterinize göre ayarlayın. Mesela gördüğünüz gibi şu an ben 0.5 yapmıştım ve 3 kere zıplıyor karakterim. Ben denedim ve 0.2 F'in daha mantıklı olabileceğini düşündüm. Siz de karakterinize göre bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Ardından da platformu ata seçiyorum layer mask olarak da. Ve şimdi bazı ayarlar yapmamız lazım. Platform ataya geldik. Platform atadık. Platform check'e de geldik. Platform check'e atadık. Şimdi ise zıplama scriptimizi yazmaya geçebiliriz. Serize field float jump jump force jump force ayarladım. Ne kadar karakterimizin zıplama gücünü bize temsil ediyor. Bir de private integer double jump ya da işte kaç kere zıplayabileceğimizi temsil eden bir şey bu. Şimdi start'ın altına geldim. If eğer platform true'ysa ne yapacağız biz buna? Double jump'ı 1'e eşitleyeceğiz. Bundan sonra bir tane daha if değeri yazmamız gerekiyor. Double de input Input nokta get keydown, keycode space olarak ayarlayacağım ben bunu. Eğer sıfırdan büyükse, yani double jump sıfırdan büyükse çalışsın bu kod demek istedim. Bunda da rb.velocity dot up. Şimdi burada ne yapmak istedim? Vektör 2. Vektör 2'miz şu, yani new vektör 2, yani gördüğünüz gibi. Buna ulaş, bunu up'la ve ne kadar uplayacağını da jump force'tan alarak up'la dedik. Double jump'ı. Ardından else if yazdım. Yine hop şurayı kopyalayayım. Input aynı şeyi kopyaladım. Double jump sıfırsa bu sefer double jump'ı yapamaz karakter. Ve de platform true'ysa platform eşittir true. Yine aynısını kopyalayıp yapıştıracağız. Yine zıplamasını istiyoruz çünkü. Şu an gördüğünüz gibi hop zıplama kodumuzu yazmış bulunmaktayız. Bu kadar da. Şimdi Unity'ye dönebiliriz. Jump force'umu 3 yapabilirim ben. Ardından oyunu başlattığımda görmüş olacağım ki bakın bir kere bastım, iki kere bastım. 1, 2 daha bastığımda gitmiyor. Hop karşıya da geçtim. Jump ve double jump sorunsuz bir şekilde çalıştı. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizlerin işine yarayabilecek paylaşımlar yapıyoruz Instagram'dan da. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.